Hafta sonuna giriyoruz fakat yine de hayatı ciddiye almak gerekiyor. Çünkü gökyüzünde çok sert ve zorlayıcı açılar var. Özellikle Merkür, yani bizim düşünmemizi, anlamamızı, analiz etmemizi sağlayan gösterge olan Merkür çok sert ve düşündürücü açılar alıyor dünden beri. Yani cuma günü, cumartesi günü, pazar günü aslında biraz böyle takkemizi alıp önümüze koyup düşünmenin zamanı. Kendimizi nerede görmek istiyoruz? İleride nerede bulmak istiyoruz? Bunun için neler yapmalıyız? Bunun üzerinde düşünmeliyiz. Bunun üzerinde düşünmeliyiz ki pazartesi günü gökyüzünde Güneşle Jüpiter'in arasında çok güzel bir açı var. Pazartesi gününü güzel değerlendirip haftaya iyi başlayabilelim arkadaşlar. Yani biraz daha ihtiyaçlarımıza odaklanmalıyız ve hayatı ciddiye almalıyız. Evet, gelelim şimdi açılara bakalım. otuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi gününün açıları neler? Öncelikle güne Ay Aslan'dayken başlıyoruz. Ay büyüyor. Ay büyüyor olduğu için kilo almaya son derece yatkınız arkadaşlar. Tabii ki Aslan Burcu'ndaki yeni aydan sonra ay büyümeye başladığı için sabit bir burç. Eğer bu dönemde kilo alırsak bu önümüzdeki on dört günde o kiloları vermek çok da kolay olmayacaktır. Akşam saat yirmi bir ondan itibaren ay artık Başak Burcu'na geçmiş olacak ve iki buçuk gün boyunca Başak Burcu'nda kalacak. Başak Burcu'nun özellikleri neler? Başak Burcu detaycı, eleştirel ve biraz daha dikkatli, biraz daha detaylarla ilgilenen bir yapıyı açığa çıkarıyor. Analiz etmeyi seven, çözmeyi, anlamayı, kavramayı seven bir burç. Dolayısıyla olaylara biraz daha böyle bu pencereden bakacağız. Biraz daha analitik bakacağız. Duygulardan biraz yoksun kılacak bu bizi. Daha çok öğrenmek, anlamak, kavramak için faydalı diyebilirim ayın Başak'ta olduğu günleri. Aynı zamanda tabii ki detay gerektiren işlerle ilgilenmemiz için çok uygun. Şimdi açılar. Sabaha karşı iki kırk sekizde, yani Cuma'yı cumartesine bağlayan gece iki kırk sekizde Ay Merkür kavuşumu var. Bu da gece uykusuz kalabileceğimizi veya Cuma'yı cumartesine bağlayan gecenin uzun süreceğini gösteriyor. Konuşup tartışabileceğimiz, sohbet edebileceğimiz, sohbetlerin önemli olacağı bir gece gibi görünüyor. Sabah saatlerinde Ay Satürn karşıtlığı var. yedi yirmi dokuzda Türkiye saatiyle bunlar. Ay Satürn karşıtlığı sabah uykumuzu kaçırabilir. Dolayısıyla erkenden kalkabiliriz ve videonun en başında bahsettiğim o sorumluluklarımızın, e, hayatımızın içinde ne kadar çok yer tuttuğunu ve ne kadar önemli olduğunu fark edebiliriz. Belli ki sabah erkenden işimizin başına koyulacağız ve tüm gün boyunca Ay Satürn karşıtlığı etkisi altında olacağız. Aynı zamanda tabii ki pazar günü gerçekleşecek olan Merkür Satürn karşıtlığının da etkisini bu cumartesi günü hissediyor olacağız. Sorumluluklar, sorumluluklar, sorumluluklar ve Yılın en önemli sorumluluklara odaklanın hafta sonu diyebilirim bunun için arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.